Ee, bu videomuzda e, Kur'an'ı nasıl tilavet etmeliyiz, nasıl okumalıyız? Çünkü e, biliyorsunuz ki çevremizde Kur'an'ın seslendirilmesi çok mühim ve önem taşıyan bir unsur halinde. Kur'an ziyafeti. Kur Kur ziyafeti ya da Kur'an'ı güzel okuma yarışmaları gibi e, bir anlayış söz konusu. Adam mesela Kur'an okuyor. Mest oldum diyor. Evet kendinden geçiyor ki Kur'an kendinden nasıl geçiriyor? Aslında Kur'an seslenen bir kitap. Seslenen kitap seslendirilen bir kitap haline gelmiş. Kur'an muhataba inmiş. Muhatap da konuşuyor. Yani seni Allah kelamı seninle konuşuyor. Karşılıklı sana mesaj veriyor. Ama mesaj öyle bir hale getirilmiş ki örtülmüş şarkı sözü söyler gibi. Evet. Bu e, musikiyle özellikle musiki tarzında okunması Harun Reşit döneminde artan bir olay. Hatta saraylarda bu güzel okuyanlara paralar, maaşlar dağıtılmasıyla bütün coğrafyalara yayılmış. Nasıl okuyorlar? Mesela bir örnek vereyim. Bismillah. Ya yeah, en Teginu bil sabr ve salat. Inna Allahu as Yani tekanım Teğhandi var. var. Seslendirmede mesajdan çok musiki var. Musiki var. Evet. Hüzünlü okuma meselesi. Dedi ben ben ne dedim burada? O hadis var mı hocam? Hüzünlü okuyun. Hüzünlü okunacak ayet hüzünlü okunur. Müjdelenecek bir ayet hüzünlü okunur mu? Müjdeleyen ve uyaran ya da tehdit eden bir ayet. ayete müjdeleyen ve uyaran bir Resul gelmiş. O ayeti müjdeleyecekse müjdeliği okunur. Mesela biz bu ayette ne dedik? Ya eyyuhal amen, ey iman edenler İsteğinu bis sabri ve salat. Salatla. Salatla ve sabırla istihane edin. Yani yardım talebinde bulunun. Yani Allah'a yönelerek ve sabrederek. İnna <laughs> Allah'a Allah sabredenlerle beraberdir. Şüphesiz Şimdi ben bunu Kur'an'ı musiki okuduğum gibi Türkçe okuyorum. Ey iman edenler namaz ve sabırla yardım isteyin Allah sabredenlerle beraberdir Şarkı mı söylüyorsunuz Şimdi evet musiki yapıyorum. Kur'an musiki olarak inmiş bir kitap değil. Bakın muhatap konuşma olarak inmiş bir konuşma kitap. diliyle inmiş. Tabii ya eyyühellezine amenu Ey iman edenler Esti'inu bis sabri ve salah inna Allah'a ma'as sabirin Ayeti Türkçe mealiyle söylüyorum. Ey iman edenler salat ve sabırla yardım isteyin çünkü Allah sabredenlerle beraberdir. Mesaj budur. Mesaj böyle iletilir, Mesaj böyle okunur. Nevi Aleyhisselam bu mesajları o topluma bu şekilde iletti. Aynen. Yoksa düşünebilir misiniz Nebi'nin böyle okuyacağını? Mesela Ya da Enes bin malikin Rahman suresini Enes bin Malik'in bu terennümle Mekke'nin ortasında okuduğunu düşünün. Evet. Yani bu musikiyle. Aynen. Evet. Bunun, bunun, bunun bu mesajı öldürmek için yapılmış en büyük projelerden biri. Yani seslenen kitabı seslendirilen bir kitap haline getirerek mesajı ortadan kaldırmak için yapılmış. Tecvid dediğimiz şey aslında harflerin hakkını vermekle alakalıdır. Arapçada ha vardır, ha vardır, he vardır. Önemli olan sadece muhatapa bunu anlatırken bu mahreci doğru olarak vermektir. Bu da kim için? Arap dili muhatabı için. Ama bizim toplumumuzda Kur'an Arapça musik de okunsa e, musikin bütün çeşitleri de okunsa toplum için bir şey ifade etmiyor. Çünkü toplum mesajdan uzak. Böyle şarkı gibi okumazsanız toplum kızıyor. Ne için okudun diyor. Zaten Aynen. Bağırıyor. Böyle Kur'an mı okunur? Böyle Kur'an mı okunur? Evet. evet. E, artı e, hazır olan sevabı da hiçbir yere gönderemeyiz. Evet. okuma şekli. İhbar, i̇hba yapmadın, ishar yapmadın, idgam yapmadın, bilmem ne yapmadın. Bakam, ya okumadın. bunların bunların hiçbiri yok. Mesela in in kuntum sadıkın ya yani oradaki İhfa. inlerde yani böyle mi okudu? Nunu, nunu böyle mi nebi in kun dedi? Zaten hocam konuşma, İn konuşma dili bu konuşma, konuşma, dili. Konuşma diliyle inmezse zaten iletişim kuramazsınız. Evet. Konuştu al kaçırılan nokta bu. Allah bizimle konuşuyor. Aynen evet. Bizimle konuşması yerine biz Allah sanki bize musiki yapıyor. Yani ölülere Yasin okunmalar, ölülerin arkasında Kur'an okunmalar. Hep bu musikiyle okunuyor. Mesaj yok. Mesajdan habersiz insanlar. Bu bu proje asıl önemli projelerden biri bu. Kur'an'ın mehcu bırakılması, Kur'an'ın uzaklaştırılması, Kur'an'ın yine din adamları nasıl tekel oluşturduysa, kâriler de, kur'anlar, hafızlar da bir dinde oluşturdular. Ne yaptılar? Ramazanlarda ne yapılıyor abi? Kur'an okuma Ne yap, ne yapılıyor? Mukabele. Sabah namazından sonra. Hiç karşılaştınız mı? nasıl okuyor? Anlayamazsın. Şerif Lami'nin zâhirül el Çünkü 20 sayfa okuyacak. Eşsiz bana da çıkmış. Efendim. Yani bu mudur ya? Yani? Kitap bunun için mi geldi? Evet, bunun için mi gelmiştir? O yüzden Kur'an'ı mesajı anlayabileceğimiz şekilde okumalıyız. Tilavet etmeliyiz. Yetu <laughs> Evet. O şekilde okursak Kur'an'da okuma şeklini bize öğretiyor Allah. İkra oku önce diyor. Tertil üzere oku diyor. Müzzemmil suresi. <laughs> Varat dili tertiler. Evet, Söy, terk, ter ter evet, tertil. Evet. evet. Tertil üzere okumak. Ve tefekkür ederek, aklı harekete geçerek, geçirerek ve tedebbür ederek yani bu ayetin arka planında bize ne anlatılıyor, arka planda ne yaşanmış. Ve tezekkür ederek ve hatırlayarak Allah'ı hatırlayarak ve diğer ayetleri hatırlayarak nuru tahir olarak, değil mi? Ve bunları tahir olarak, evet, temiz bir akılla, ön yargısız okumak. Yani samimi olarak Allah'a kulluk etmek istiyorsanız evet. şartlar, kurallar bu ve bu kuralları da Allah belirlemiş. Ee, sonra insanlar yorum yapmaya başlayınca iş çirini çıkmışlar. Evet. Bize düşen Kur'an'ı mesaj Allah bizimle konuşuyormuşçasına okumalıyız ne anlattı. Yani bir Kevser suresi okuyoruz. E, herkes okuyor. İnne a'tayna kel kevser. Ya kel kevser kim? Tamam. Orada o harfi elifi vasıl olarak geçebilirsin. Ama öyle bir hale gelmiş ki mesaj yok orada. İnne a'tayna ke. Biz sana verdik. El kevser. Kevseri verdik kel kevseri vermedik. Yine Fatiha'da söylüyoruz ya. ya Çocuklarına bu ismi ke... koyamıyor artık insanlar. E, e, lakap takacaklar. Kevse, kel kevseri. De. Kel kevser diye lakap takacaklar bana diye. Mesela İyya kene'budu diyoruz. orada vurgu var. Konuşmalarda vurgular vardır. Kur'an'daki mesajda vurgular vardır. İyya ke. Yalnız sana ne'budu. Bu ke ile kene'budu diyoruz. Orada bir ayıracağız. Geçmişe de götürür, Ken abudu. Geçmişte sana ibadet ediyorduk. <laughs> ken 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 fi şey işte o aficeri yani konuşurken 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 karşı taraftaki ortak ke zamirini tamam mı? Siz vurgulamazsınız, vurgu oluşmaz. Vurguyu vermeniz. Mesela ihtina. Hemen biz ihtina sıratı almıştık. Önce bir dur bak ihtina bizi ilet diyoruz mesela. Değil mi? Genelde böyle konu. Bir dur. Es-sıratel müstakil. de sıratel müstakil. Yani mesajı anlayabileceğimiz vurgularla. Mesela Türkçe mealini okuyorsunuz. Vurgu var orada. Ya bakıyorsunuz mealde. Ha, burada diyor ki yalnız sana kulluk ederiz. Şimdi biz ne diyoruz? Yalnız sana kulluk ederiz. Bu projeleri insanlar niye görmüyor? Bunlara proje demiyor. Akletmedikleri için. Akıllarını kiraya verdikleri için. Akıllarını hocalarına, abilerine, şeyhlerine, din adamlarına verdikleri için. Aklı vahiy ya da vahiy beraber hevaları yapalım. bunu istedikleri için. Bir daha değil. hevaları Bunları istiyor. Tabii bunu istiyorlar. O yüzden Kur'an'ı al Rabbimizin biziyle konuştuğunu düşünerek orada mesela ikra Bismi Rabbike Rabbinin adıyla oku. Kim o? Sen, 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 senden bahsediyor. Sana diyor. Ama biz işte böyle okumuyoruz. Geçen gün bir mecliste Haşr suresinin Estaizmullah e, لو أنزلنا هذا القرآن على جبل اللي رأيته خاشعا متسدعا من خاشة الله آيات bu şekilde mesajı karşı tarafa geçirerek Allah korkusundan dağın kendisine bu kitap indirilmiş olsaydı e, paramparça olacağını gündeme getirince mesajı tam anlamında anlamıyla anlatınca bana bir Kur'an talebi geldi orada. O anda. Yani Kuran Kur okuma isteği, Kuran Kuranla tanışma isteği e, insanlardan kesilmiş bu. Evet. Onun önüne geçilmiş bu mevzu. Tabii çünkü Kuran okuma sadece Arap alfabelerini bilip Arapça Kuranı e, seslendirilebiliyorsa Kuranı biliyor denmiş. Ama Kuran e, Arapça seslendirmeyi bilmek değildir. Adam...